Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Ve Tav Havalimanları Holding şirketimiz ile devam edelim. Teknik manada Tav Havalimanları'nda ise birlikte iki yüz günlük ortalamaya geldiği zaman burası artık birinci kademe. Tav artık ciddi manada geri çekilmiştir ve hep iki yüz günlük ortalama dönmüştür diye anlattım sizlere. O yüzden mal almak isteyen varsa Tav Havalimanları'nı portföyüne artık ekleyebilir diye değerlendirdik. Ne zaman? sekiz Ekim itibariyle sekiz Ekim'den sonraki süreçte iki yüz kaç demiştim sizlere? iki yüz on dört seviyesini anlatmıştım. Burası birinci kademe diye anlatmıştım. Öyle de oldu. Yani biraz düştü iki yüz yediye kadar ama hemen döndü ve toparlamaya devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Hala bu iki yüz on iki yüz yirmi bölge aralığından dönen e, tavı görmeye devam ediyoruz. Bu birinci kademeden şirketimiz dönmeyi başardı. İkinci kademeye gelmeden bu işi kıvırdı ve birinci kademenin dönüşünü gerçekleştirmeye başladı gördüğünüz gibi. Bakın bir, iki, üç ve dört olarak ben size bunu anlatmıştım. Görüşümü korumaya devam ediyorum. Buradan bir dönüş beklemekteydik. Bu ilk hedefi de şirketin şirkette düşen trendin kırılmasıydı ki bu da iki yüz kırklı rakamlara denk geliyordu. O da aşıldı. Gayet güzel oldu. Bak iki yüz kırklar da aşıldı. iki yüz kırk iki yüz kırk yedi rakamı güzel. O da devam ediyor. Düşen bant da kırıldı. Şimdi ara hedefine gitti. Ara hedefi neydi peki? iki yüz altmış iki iki yüz yetmiş aralığıydı. Oraya geldi. Oraya da aşıyor artık. Bu yüzden iki yüz altmış sekiz düzeltiyorum. iki yüz altmış iki iki yüz altmış sekiz bölgesinde ayrıca izleyin. Bu iki yüz altmış iki iki yüz altmış sekizde fiyatların üstü kapatıp kaldıkça Tav tarafına toparlanma, pozitif yönler beklemeye devam edebilirsiniz aynı zamanda. Bu da gayet iyi. Yani bir sıkıntı gözükmüyor. iki yüz kırk iki yüz kırk beş devam.
Herhangi bir sorun yok. iki yüz altmış iki yüz yetmiş aralığı devam. Hala üstünde bir sorun yok. E zaten birinci kademe şirket döndü. Buradan artık alın diye anlatmıştım. Yani devam ediyor şirket. Bir sıkıntı hala gözükmüyor. iki yüz altmışın altına inmeyen, iki yüz yetmişin üstü fiyatlayan bir Tav gördünüz müddetçe de momentum kaybetmeyecektir. E momentum kaybetmemek demek de hep hedef gelecek demek. iki yüz yetmiş sekiz hedef. Yine devam edecek hedefler. iki yüz seksen beş hedef, iki yüz doksan dört hedef. Böyle hedefler devam eder. iki yüz sekizden beri döner diye anlattığımız Tav performansına devam ediyor. Bir sıkıntı dikkat çekmiyor bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.